Evet. Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Cover me!
Hadi Furkan.
Team match.
Hadi yürü. Hadi. Bak ben ortadan siz yandan.
Reloading!
Blue team has scored for the first time.
Cover me!
Şöyle.
Reloading!
Oğlum nasıl giriyor?
Cover me!
Koruyun, koruyun beni, koruyun.
Reloading!
Bekle.
Aa, koruyun beni dedim lan. Ne koyayım?
Oğlum. Çok saçma yerden vurdu beni.
Ben canını azalttım, öyle vurdu.
Bak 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 nereden vuruyor?
Target down! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading!
Ebesini severim ha. Canım, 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 canım.
Lan. Oğlum. Yok yok abi ben bunu raporlayacağım bir güzel.
Girdi mi Emir?
Bak bak bak.
Bekle. Kafanı çıkartacaksınız ya. Hiç hareket etmeyin abi. Hareket etmeyin.
Burada.
Hareket etmeyin.
Cover me!
Girdi mi? Girdi mi?
Aha. Vallahi siktim. Bu sefer kesin hile olduğuna kanaat geldi kardeş. Nereden vurdu biliyor musun?
Oğlum duvarın içinden vurdu.
Duvar içinden vurdu.
Killing spree for the red team!
Görebiliyor. Görebiliyor bizi.
The red team's streak has just been terminated.
Oğlum ne ara 13 oldu bu?
Reloading!
Geliyorum ben şimdi var ya oğlum var ya güzel güzel yapacağım onu. Çok güzel yapacağım affedersin.
Bak şimdi.
Onu çok güzel yapacağım ha.
Cover me!
O, evet.
Reloading!
Bekle. Bekle.
Burada bekleyin.
Kombinasyonlu oyna.
Cover me!
Bekle. Kombinasyonlu oyna. Bekle.
Reloading!
Bak ne yap biliyor musun? Şu duvarın arkasına geç. Duvarın arkasına geç.
Mercy! Cover me!
Tepe. <laughs> Ben altındayım şu an onun.
Reloading!
Oğlum sıkıyorum da ölmüyor.
Cover me!
Hayırdır oğlum hayırdır.
Sıkıyorum da ölmüyor diyor.
Reloading!
Geldim.
Burada.
Target down!
Hadi. Hadi kazanacağız hadi.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Cover me! Reloading!
Down. Cover me.
Aa kaç kaç kaçamıyorum.
Oğlum nasıl gördü?
Hı?
Reloading.
Abi hile amına koyayım. Ben bunu anasını sikerim ama ha.
Nereden vurdu?
Cover me.
Şimdi ben onu var ya ebesini söyleyeceğim.
Çık. Siktir git amına kodumun çocuğu.
Reloading. Cover me.
The blue team is in the lead.
Siktir git amına kodumun çocuğu. Hayırdır sana? Gel gel bir daha gel gel. Gel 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 gel. Ananı sikerim seni.
Reloading.
Oo, <laughs> anasını siktim.
Cover me.
Çık çık çık. Lan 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 mermim yok.
Killing spree for the blue team!
Mermim bitti amına koyayım. Bekle bekle pıs pıs bekle pıs bekle.
No mercy. Cover me.
Ya nasıl öldürüyor ya?
Reloading. Down. Cover me.
Amına koyayım çocuğu hayırdır sana.
Reloading.
Çünkü burada olduğumuzu biliyor amına koyayım. Gör. Göremiyorum ki.
Cover me.
Oğlum ne oluyor bana?
Benim de yok amına koyayım.
Ha? İnternet gitti geldi.
Reloading.
Oğlum nereden çıktığını görmedim ki.
Fire.
Oyun nereye geçiyor onu bile görmüyorum.
Cover me.
Neyse aradaki farkı açamaz zaten merak etme.
Öbür tarafta. Öbür tarafta.
Down. Reloading.
Bekle. Bekle bekle bekle. Anasını sikeyim ortaya alalım onu. Bekle. Çıkma çıkma ortaya alalım.
Tamam.
Ben kaç kere vurdum bilmiyorum. Göremiyorum ben.
Burada.
Abi yok başka bir şey var amına koyayım.
Var bir şey var yani.
Saldır abi saldır.
Cover me!
Nereden açarsın? Hı? Hayırdır ya, hayırdır.
Kanka ben iki kere mi vurdum gözüküyor?
Sen kim vuruyorsun?
İki, ne ara ama iki kere ne alaka?
Hayırdır? Hayırdır, ne oluyor? Ne oluyor? Hayırdır? Gene buraya geliyor. Sağ sol bize.
Blue team's streak has just been put to an end.
Ben de öldüm. Hı? Bırak. Bırak yeneceğiz sanki.
Enemy down! Reloading!
Ben?
The blue team leads with 30 seconds left.
Oğlum.
Cover me!
Ya biri bizden kurtulsa, biri bizden vursa, aynen.
Çıkmayın, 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 çıkmayın işte çıkmayın.
Evet.
Reloading! Cover me! Team victory!
Girdi girdi girdi. Hı? Ben 7 tane öldürmüşüm.
Ama ben 7'den fazla ölüyordum.
Kızları çok seviyor. Ben de.